Gel boncuk gel. Gel korkma. Korkma benden. Ben senin ablanım. Baba ama gelmiyor benim yanıma.
Şu an ellerini temizliyor bak, yıkıyor.
Yemek mi yemek?
Yemek yemiş, temizlik yapıyor.
Niye temizlik yapıyor?
<laughs>
<laughs> Yaptı kedi. Ay kıyamam ben buna. <laughs> Bana bakıyor.
Hmm.
Ay. Annesinin de bakıyor.
Ama elbiseni pisletme toprağın toprağı. Boncuk gelmiyor.
Evet. Kahramanların annesi benim. Boncuk. Boncuk, boncuk, der, der boncuk. Boncuk, boncuk. Ay yavru kedi. Ay. Korkma benden kork. Baba. Baba hadi kayıklarının, kayıkların arasına girelim. Minik kedi burayı çıktırıp annesinin yanına dersin.
O şimdi annesinin yanına kendisi gelecek kızım.
Boncuk. Ne annesinin yanına.
O, o bizi şimdi yeni görüyor. Yeni gördüğü için daha bizden ürküyor şu an. Alışacak bize.
Boncuk, boncuk.
Alışsın gelir.
Baba kolayımı çıkarayım.
<laughs> Ver kızım.
Al. Ay ne kadar da şirin bir kedisin. Ne kadar da şirin bir kedisin. Ne kadar da şirin bir kedisin. Toprağın kaynaklarına der. Ay, kudu kudu kudu.